Herkese merhabalar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Bybit On-Chain Earn'den bahsedeceğiz. Nasıl katılabileceğinizi ve ödüller kazanabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Hemen videoya geçeceğim ama ondan önce de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmayalım ve hemen videomuzun detaylarına geçelim. Arkadaşlar, Bybit Türkiye şu an On-Chain Earn etkinliği başlatmış bulunmakta ve burada blok zincire destek ol ve ödülleri kazan mevcut. Tabi nasıl oluyor bu? Bunu sizlere anlatmak istiyorum. Bybit Türkiye'nin kendi platformunda arkadaşlar iki adet ürün var. Bu ürünlerden biri Solana, diğeri Sui arkadaşlar. Burada eğer elinizde Solana veya Sui tutuyorsanız burada arkadaşlar istediğiniz süreyle yatırdığınız zaman arkadaşlar tutma şartı yok. Bir ay, bir hafta, bir yıl gibisinden yok. İstediğiniz zaman koyup tekrar unstake yapabildiğiniz bir mekanizma var. Burada elinizdeki Solana'ları stake ettiğiniz zaman tahmini APR olarak kazanç elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yapmanız gereken sadece elinizde Solana ve Sui tutuyorsanız hemen stake edin butonuna tıklayıp elinizdeki Solana'ları veyahut elinizdeki Sui'leri burada stake'e yatırıyorsunuz. Stake'te arkadaşlar tahmini APR %12.98 Solana için, Sui için de %1.48. Aslında Solana için tahmini APR çok güzel, lakin şöyle bir dezavantajı var. Şu an piyasa çok düşüp kalktığı için eğer elinizde Solana ve Sui yoksa, yani elinizde tutmuyorsanız gidip satın alıp yapmak bunu mantıksız. Ama elinizde eğer varsa ve siz şu an satmayacaksanız şu anki APR olarak verdiği stake ödülleri çok iyi. Elimde şu an benim Solana veya Sui var. Tamam, okey. Şu an satmayı da düşünmüyorum. Tamam. O zaman gelip burada stake et ve stake ettiğin zaman tahmini APR'lerle, yani buradaki APR'lerle yüzdelikten kazanç sağlayabiliyorsun. Ve buradaki en güzel şey arkadaşlar, esnek olduğu için arkadaşlar burada 3 gün tutabiliyorsunuz. Zaten direkt geri çek dediğiniz zaman arkadaşlar 3 gün içinde toplam kazandığınız APR ile birlikte arkadaşlar ödülünüzü alıyorsunuz. Ya şu an mesela elimde 1000 Solana var diyelim. 1000 Solana'nın bana tahmini günlük getireceği kar 0.3 Solana. Eğer 10 gün tutarsam 3.3 Solana, 100 gün tutarsam 30 Solana bana tahmini getiri sağlayacak. Yani bu da %12'sine tekabül ediyor işte. Tabii öncelikle buna katılmak için Bybit Türkiye hesabınızın olması gerekiyor. Sizlere bırakacağım linkten arkadaşlar Bybit TR hesabı elde edebilirsiniz. Sizlere bıraktığım linke gelip buradan kaydolun butonuna tıklayabilirsiniz. Kaydolun butonuna tıkladıktan sonra e-postanızı, telefon numaranızı ve şifrenizi girdikten sonra KVKK aydınlatma metnini okuyup Daha sonra tiklere tıklayıp hesabınızı oluşturabilirsiniz. Hesabınızı oluşturduktan sonra hemen doğrulayın kısmına tıklayıp kimliğinizi de onaylayabilirsiniz. Ek olarak ödül merkezi mevcut arkadaşlar. Eğer yeni etkinlikler geldiği zaman bu ödül merkezine tıklayıp bu etkinliklerden de faydalanabilirsiniz. Aslında on-chain earn'ün yani sistemin mantığı basit. Blockchain zincirlerin şu an stake ederek kazanç sağlayabiliyorsunuz. Tabi dediğim gibi buradaki eksisi şu arkadaşlar, eğer ki alım satımcıysanız, yani siz bu Solana veya Sui'yi uzun süre tutmayacaksanız şu an gidip Solana veya Sui'yi alıp stake etmek mantıksız. Çünkü yarın öbür gün düşeceği veya yükseleceği anda elinizdeki token'ı bozmak isteyebilirsiniz, bozdurmak isteyebilirsiniz. Bu yüzden zarara da girmenizi istemiyorum. Her zaman dediğim gibi okuyup araştırmanızı öneriyorum arkadaşlar. Video buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.